BOSPOR Yalıtım. Doğru yatırım. Yaklaşık 10.000 metrekare kapalı, toplamda ise 16.000 metrekarelik alana sahip olan BOSPOR STRAFOR Isı Yalıtım Sistemleri, Van Organize Sanayi Bölgesi'ndeki modern tesislerinde faaliyet göstermektedir. BOSPOR STRAFOR, ileri teknolojiye sahip makineleri ve alanında uzman kadrosuyla ürettiği yüksek kalitedeki ürünleriyle kısa süre içerisinde yurt içi pazarında tanınan ve aranılan bir marka haline gelmiştir. %100 geri dönüşüm sistemi olan ve geniş ürün yelpazesine sahip BOSPOR STRAFOR, müşterilerinin ihtiyaçları doğrultusunda EPS'den mamul her ölçüde ısı yalıtım levhaları, board, asmolen, blok ve kütük üretimi yapmaktadır. BOSPOR Yalıtım. Doğru yatırım.